Canımı yoluna koydum, mimoza çiçeğimsin. Kanatlanıp göğe uçma, uçma sevdiceğim. Avcın değilim ki senin, kaçma sevdiğim. Yaktın dağlarımı yıktın, mimoza çiçeğimsin. Başkası okşanıp sevilmez, delirme sevdiceğim. Yaktın ciğerimi yaktın, yapma sevdiğim. Canımı yoluna koydum, mimoza çiçeğimsin. Kanatlanıp göğe uçma, uçma sevdiceğim. Avcın değilim ki senin, kaçma sevdiğim. Yaktın dağlarımı yıktın, mimoza çiçeğimsin. Başkası okşanıp sevilmez, delirme sevdiceğim. Yaktın ciğerimi yaktın, yapma sevdiğim. Etme sevdiğim, yapma sevdiğim.